Selamlar arkadaşlar. Nasıl keyifler bugün? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün böyle hızlı başlangıç yaptık. Zaman kaybı olmasın diye hemen çıktım. Fırladım evden. Çekmeye başladım yolun bir kısmına gelince. Ee, öncesinde şu şeye bakıyordum. I G S ellinin ekrana falan bakıyordum. Alışmaya çalışıyordum. Şu an yaptığımız şey yeni olduğu için sol tarafta işte heart rate, kalp atışı, sağ tarafta da kadansı görebiliyorum. Gayet işlevsel. Şu an çalışıyor. Önemliymiş ya bu kadansı görmek ve şeyi, kalp atış hızını. Şimdi onu çekeceğim birazdan durduğum yerde. Yani şeyi, kadans sensörü nereye koyduğumu göstermek istiyorum size. Çok kolay takım var zaten. Çok basit. Bir tane şeyle ee, lastik kelepçeyi takıyorsunuz. Pedalın olduğu yere. Pedalın üstüne değil de ayna kolun tam üstüne bir yere. Pedal yakın yerde takıyorsunuz. Oluyor, bitiyor. Bugün hedefim Belek. Belek'e gideceğim. Yani en kolay yol olan, yani en trafiği az olan yol bunu tercih edeceğim. Bir Belek turu yapalım. Hem sizi gezdireyim Belek'e tekrar. Yani rüzgar bugün bayağı var. Bu saatte artmış. Sabah saatleri daha iyiydi. Şu an saat iki buçuk. Hakikaten rüzgar kendini belli ediyor şu anda. Olsun, rüzgarı seviyoruz. O on gün önceki rüzgarlara bakınca bu rüzgar rüzgar bile değil. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Neyse, daha beter olmasın da büyük konuşmayalım. Arkadaşlar şu an hava yirmi üç derece. Gayet ılık bir rüzgar geliyor karşıdan. Hava çok güzel. Yani bu hava kaçmazdı. Gideceğimiz yolda yol alayım ben. Sonra kamerayı orada açarız. Çünkü bu yolda zaten biliyorsunuz. Aşina olduğunuz yollar. Sonrasında açarız. Orada görüşürüz. Bye. Evet. Evet. Arkadaşlar şu an on iki buçuk kilometre oldu buraya kadar. Açık alanlarda rüzgar kendini iyiden hissettirebiliyor. Burası nispeten biraz daha ormanlık ve yan tarafta bina bulunca gelen rüzgar kesiyor. İyi kötü. Şimdi buraya gelene kadar kalp ritmim aşağı yukarı zone ikide, zone ikide tutmaya çalışıyorum. Zone ikinin maksimumunu görüyorum en fazla. Onun üstüne çıkmıyorum. Kadansa geldiğinde seksen atmaya çalışıyorum. seksen seksen beş arası. Neyse biraz daha yol alalım.
Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an on yedi buçuk kilometre. Yol devam ediyoruz. Yolumuz, istikametimiz Belek. Yani yirmi beş geçtikten sonra geri dönelim. Zaten bugünkü hedefim geçen günkü otuz iki kilometreden sonra elli yapmak. Hava yine çok güzel. yirmi beş derece. Burası orman olduğu için rüzgar epey bir azaldı. Açık alanda şiddetli diyebileceğim kadar sağlam bir rüzgar var. Şikayet yok. Bunlar sadece bilgi amaçlıdır. Parantez içerisinde. Bu arada size bir soru, yani durum size nasıl? Benim ısınmam ve açılmam tabii hava durumundan bağımsız olarak ortalama hep böyle on beş kilometre falan oluyor. on beş kilometre sonra böyle açılıyorum. Daha zorlanıyorum. Tabii ara ara su içmeyi unutmuyorsunuz benim gibi. Ben arada içiyorum suyu. Bir yudum bir yudum atıyorum. Şu sevdiğim ormanlık alandayız. Yani şöyle göstereyim. Sağ tarafı böyle. Gayet güzel ya. Ha? Değil mi? Önde bir arkadaş var bisiklet süren. Acaba formdan biri mi? Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Belek'e girmek üzereyiz. Kadriye kavşağını geçtik. Şu an neredeyse yirmi dördüncü kilometre. Hedef yirmi beş ve üzeriydi. Bunu yapalım. Sonra da ilk kavşağını geri döneriz. elliyi tamamlarız ve üzerine. Nasipse. Hedef buydu zaten. Biliyorsunuz amaç kendimizi paralamak değil, antrenman yapmak. Evet, burası Belek kavşağı, Seyir kavşağı, sağ, sol taraf. Şu an kilometre yirmi yedi. Bir geçmiş. Oradan bir döneriz.
Yollar bizi bekler. O yolda gördüğümüz arkadaş da, geçtiğimiz arkadaş. Sağda market durmuş. Bisiklet sürme tadına varıyor. Arada yemek yemek keyiflidir bisiklette. Nasılsa spor yapıyoruz ya, bahanemiz de var. Ya hocam nasıl yakarsın hesabı. Yiyeceğiz ama enerjiye ihtiyaç var. Evet arkadaşlar selam. Bir Belek gününden, güzel bir havadan. Ee, şu an bile bir saatten sonra hava yirmi üç derece, hala güzel. Hadi saat üç buçuk. Yani güne güzel saatleri dört buçuk beşten sonra da hava artık yavaş yavaş serinlemeye başlar. otuzuncu kilometredeyiz. Aşağı yukarı. Her şey yolunda. Bugün turu bitirip döneceğiz. Yolda görüşürüz. Orada görüşürüz. Evet, Taşlıburun mevkini geçtik. Önümüzde Kadriye kavşağı var. Sağ taraf Kadriye zaten. Evet. Yolculuğumuzun otuz dördüncü kilometresi neredeyse tamamlanıyor. Belek arkamızda kaldı. Pedallama devam dostlar. Umuyorum ki sizler de bulunduğunuz yerde keyifle pedallıyorsunuzdur. Yani sağlık sıhhat içerisinde öncelikle, sonra keyifle, sorunsuz, problemsiz. Şu dünyanın zor günlerinde bize moral veren en önemli şeylerin bir tanesi hem beden sağlığı hem ruh sağlığı açısından spor. Bisiklet de bence bundan biraz daha böyle, daha sanki bir tık daha üstteymiş gibi geliyor. Çünkü dışarıdasınız, normalleşiyorsunuz biraz. Üstelik yalnız yapılan bir spor olduğu için kimse bir zararınız mümkün değil olması. Öyle gidip alışveriş yapmıyorsunuz insanların arasında. Bir risk oluşturmuyorsunuz veya var olan bir riski üzerinize almıyorsunuz. Abi sol tarafı güzel açtık şöyle. Of, bayılıyorum ya.
Doğanın kendisi mükemmel zaten. Görmeyebilirseniz size güzelliklerini sunacaktır. Aa, rüzgar bizimle beraber. Ormanlar, ormanlar. Seviyoruz. Şahane. Bu tarafımız da böyle. O yüzden bu yol her zaman diyorum tercihim oluyor. Bol ağaçlık, bol oksijen. Evet arkadaşlar. kırkıncı kilometre aşağı yukarı. Hala hava sıcak ve yirmi iki derece. Devam ediyoruz her şey yolunda. Gösterme sebep bu da şey. Ceviz sucuk. Bir tane yem alıyorum böyle acıkınca. Atıyorum, iyi oluyor. Isırıyorum arada bir. Evet arkadaşlar. Geldik kırk altıncı kilometre falan. Sanırım bir ayarını yapmadım ben bunun. Otomatik durdur veya başlat. Aktif zannediyorum kendi içerisinde ama. Ya verdiğim yoldan sonra fark ettim ki bir iki kilometre boyunca turu devam ettirmemişiz. Hava yirmi bir derece hala. Saat dört yirmi geçiyor. Zamanlamamız güzel. Evet, geldik yolun neresine? Hangi yokuştan çıkacağımız tercihine. Sağdaki yokuş mu? Düzdeki yokuş mu? Tercihim düz yokuş. Geçen sefer sağdaki yokuştan çıkmıştık. Mesela buradakine çıkalım. yüzde altı, yüzde yedi falan gördüm ya. Az önce bu cihazdan. Bakalım yokuşun geri kalan kısmında ne yazacak?
Yokuş bitti. Devam. Şu an elliyi geçtik zaten. Bundan sonrası yavaş yavaş bir tempoyla soğumaya geçmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şu anda elli bir kilometre falan aşağı yukarı elli bir elli iki civarındayım. Bundan sonra soğuyoruz. Son bir kilometre, bir iki kilometre kala yavaş yavaş tempoyu düşürüyorum ben. Orada kapı önünde görüşür müyüz? Hadi görüşürüz ya. Geleneği bozmayalım. Evet arkadaşlar. elli bir kırk beş yazıyor. İşte kaybettiğimiz bir kilometre daha koyarsak elli iki civarı. otuz yediden sonra elli iki. Yani tutmakta fayda var. Bakalım diğer bölükte ne yapacağız? O zaman sonraki bölükte görüşürüz. Kendinize iyi bakın.